Burada dört tane eleman var B'de. Birisi E'dir. Parantezsiz Y, parantezli Y, bir de şuradaki en baştaki ve en sondaki kümeye ait parantez. Şuradaki blok halinde olan eleman da bir tane elemandır. Dolayısıyla dört tane eleman var. A şıkkı doğru. B'ye baktığımızda parantezli Y burada kendi başına virgül olarak iki virgülün arasında yazıldığı için elemandır. Bu da doğru. Eğer alt küme olarak yazarsak ikinci Y'yi buradaki alırız. Parantez koyarız. Dolayısıyla bu bir elemanlı alt küme olarak kabul edilebilir. C de doğru. Buraya baktığımızda e, alt küme şuradaki Y ile parantezli Y'yi aldık. Kendilerine ait bir parantez var. Şuradaki içteki parantez. Biz buna aynen C'de olduğu gibi ilave bir parantez koyarsak bu bir elemanlı bir alt kümedir. Bunu da kabul ederiz. Ancak e, bunu kastediyorsak şu parantezleri ayırıp eleman olarak yazamayız. Bunları alıyorsak bunlar da zaten ikisi beraber alt küme olarak yazılması lazım. Teker teker yazılmalı. İkisi bir arada eleman da olmaz. Dolayısıyla bu gösterim tarzı yanlıştır. Doğru cevap D'dir.